Köyde genç nüfusu 50'nin üstünde olmasına rağmen çiftçiliğe meraklı olan, çiftçilikle uğraşan en fazla 5 kişi vardır. Bu durum gerçekten çok üzücü bir durum. Ve özellikle şimdiki gençler köyden farklı bir yere ikamet etmek istiyor. Daha çok merkeze gitmek istiyorlar. Giderken buradaki tarlalarını İstanbullulara, işte farklı milletlere satıp köyümüzdeki gelenekleri öldürüyorlar. Bu durum beni çok üzüyor. Köyümüzde yaklaşık 120 hane bulunmakta. Eskiden 120 hanenin 50 hanesinde hayvan bakılmaktaydı. Şu an ise toplasam 5-6 hanede hayvan vardır. Çoğu bıraktı. Çiftçiliği de azalttılar. Sebze ekimleri az var. Daha çok sanayi işte danelik mısır falan ekiliyor. Ben okuldan geri kalan zamanımda işte yaz tatillerinde falan sebze ekimlerinde bulunuyoruz. Beyaz barbunya, şeker mısırı, danelik mısır, işte ıspanak, kabak falan bunları yetiştiriyoruz. Benim size küçük bir kardeşiniz olarak bir tavsiyem olacak. Yerleşim yerlerinizden vazgeçmeyin. Buraları terk etmeyin. Miraslarınıza sahip çıkın. Köklerinize sadık kalın. İkinci meslek olarak yapabiliyorsanız çiftçiliğe merak salın biraz. Gençlerimiz bu konuda duyarlı olursa çok seviniriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.